Hepinize merhaba YouTube manyakları, ben bunnyx1tt, diğer adımla Muhammed Hamza. Bugün sizlerle birlikte ilk videom olan Stumble Guys videosu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kardeşim var, Zakir var. Merhaba Zakir.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stumble Guys adlı bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar oyunumuz Fall Guys adlı oyunun mobil versiyonu. Evet arkadaşlar, bir oyunun mobil hali. Neyse arkadaşlar. Şimdi
Yani oyunun ilk mobil versiyonu
bu arada arkadaşlar manyak kötü sözdür. Lütfen siz kullanmayın. Neyse şimdi oyuna giriyorum. Oynaya bastım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuncular bekleniyor. Şimdi arkadaşlar yükleniyor. Oyuna giriyoruz. Ya bu arada ben oyunun sesini, yani müziğini kapattım çünkü oyunda fazla ses var yani. Hadi ya oyun. Bu arada arkadaşlar telefonum arası da böyle donuyor. Şimdi bu çok zor. Başla. Hadi bakalım. Siz kızmama bakmayın. Allah. Oyunun bu haritası da yapmanız gereken tek şey Allah düştüm. Düştüm arkadaşlar. Allah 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 Allah. Düştüm ya yine. Sili bozacak. Oyunda bak oluyor bazen bu arada arkadaşlar.
Bu arada ben ikinci turda beraber oynayacağız. Eşyası olacağız.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunda ilk oyundan kazandık.
Sen aldın mı?
İfadesi var. Şimdi başka oyunda
Aa, girdim ben.
bir sürü başka insan var. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunda reklamlarla şey var.
Oluşturdum.
Aha diye.
Yani böyle kalan robotun 1.5 Allah.
Hayır.
Hadi görüşürüz arkadaş.
Abi daha kanalımın adını bilmiyorum.
Kardeşimin kanalı da olacak yakın zamanda. Hadi biz neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı. Beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Allah. Lan her şey ifşalandı oğlum. Dur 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 dur.
Vallahi.
Hadi görüşürüz.
Aa.